Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl video çekileceğini size göstereceğim. Evet. Benim gibi video çekebileceksiniz. Evet. Şimdi ilk önce Google'a girelim. Buraya OBS Studio Download deyin. Hani sizden çıkacak. Ondan sonra buradan indir OBS Studio. Gezginlerden indireceksiniz. Gezginler hepimizin tanıdığı bir şey, güvenilir. O yüzden böyle. Şimdi bu video kullanılamıyor diyor. Şükür. Buradan bunlara basmayın. Bunlar şey, anladınız siz. Neydi? Ha, virüslü şeyler bunlar. Reklamlar. Ha, gözüküyor zaten şurada. Reklamlar. Şimdi burada böyle Bandicam'de indirebilirsiniz. Ama Bandicam hiçbir şey kazandırmaz size. O yüzden Open şunu seçeceksiniz. Şu ikisinden birisini seçin. Şöyle. OBS zaten indirilmiş. Ben indirdiğim için bunu açın. Şey yapın. Şöyle OBS'i böyle açın. Şimdi size ayarları göstereceğim. Şöyle sahne eklemeyebilirsiniz. Yani sahneye gerek yok. Tabii siz şey yaparsanız. Şimdi burada ekran kaydına gelin. Ekle deyin. Buradan oyun yakalama deyin. Eğer oyun videosu çekeceksiniz. Oyun videosu çekmeyecekseniz, sadece konuşacak falansanız ekran yakalama deyin. Ekran yakalama deyin. Şimdi ekran yakalama dediniz ya. Buraya gene ekle yerinden video yakalama aygıtı diye deyin. Şimdi ben sizin için şöyle açacağım. Ama kendi böyle tamam deyin. Kendi kameramı göstermeyeceğim. Böyle olacak. Tamam deyin. Çünkü abone sayısına gelecek. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Böyle alabilirsiniz. Ama şu boyutlarda olsa iyi olur. Böyle alabilirsiniz. Ondan sonra daha büyütebilirsiniz. Tüm ekranı kaplamasını istiyorsanız falan. Şimdi ben bunu şöyle sileceğim. Nasıl siliyorduk ya?
Böyle yapın. İsterseniz silebilirsiniz. Silebilirsiniz. Nasıl sileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben böyle gene sildim. Bak buradan gelip arıyorum şu an. Buradan çıkart diyeceksiniz. Ondan sonra buna tıklayıp buna yapacaksınız. Öyle. Hemen göstereyim size. Yaptım. Oyunu yakalama öğesini kaldırmak istiyor musunuz? Evet. Bak şimdi ekran kaydındayım. Ben tabi oyun yakalamayı gene ekleyeceğim. Çünkü bana lazım o. Aa, sahne değil. Ekran kaydı ekleyeceksiniz. Şöyle hemen. Şu istediğinizi ekleyebilirsiniz. Mesela resim çizeceksiniz. Tabi ekleyin. Renk kaydırıcı. Ondan sonra oyun yakalama ekleyelim. Oyunu oynamadığım için şu an. <gasps> Ekle deyince metin. Ekle. Mesela. Gördünüz mü? Tamam diyelim. Şimdi metniniz var. Şöyle yapalım. Böyle. Dosyayı okum. Böyle metin de ekleyebilirsiniz. Ben sileceğim. İstediğinizi ekleyebilirsiniz burada. Şimdi size ayarları göstereceğim. En önemlisi ayarlar. Yayın buradan hizmetiniz Twitch. İstediğinizi yapabilirsiniz. Facebook'tan, Restream'den, ondan sonra YouTube'dan, Twitch'ten tümünü göster deyince burada hepsi çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan yayın yapabilirsiniz. Çıkış deyince bence bunu benim ayarlarım gibi yapın, böyle göstereyim hemen. Hepsi bu arada 2000 GKPS yaparsanız daha iyi olur. Testi 160 yapın. Tabi bilgisayarınız iyiyse bunları da yapabilirsiniz ama en iyisi 160. Ses biti. Bu da. Yani sesiniz çok her detayını, mesela adım attığınızda sesiniz iyi falan gelmesini istiyorsanız onu yapın. Buraları doldurmanıza gerek yok. Şimdi ses diyelim.
Şöyle masaüstü sesi varsayılan yapın. Masa üstü eğer iki kayıtla yapacaksanız bunu varsayılan yapabilirsiniz ya da herhangi bir hoparlör ya da kulaklığınızla yapabilirsiniz. Şöyle burada da mikrofon, mikrofon yardımcı ses ve yardımcı ses bunlarda. Yani başka bir yerden ses gelecek ya. Yani başka bir şeyi seslendirmek istiyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz. Bozulma oranı hızlı. Hızlı yapın. Örnek tepe. Örnek tepeyi zaten bir şey ellemeyin. Hoparlörde izleme aygıtı, hoparlör kulaklık şeyinizi yapabilirsiniz. Buralar 0 SM yapın falan. Bas konuş et işlerle yapabilirsiniz. Etkinde yapmayabilirsiniz isterseniz. Şimdi videoya gelelim. Video şöyle benim yaptığım gibi yaparsanız 1920 çarpı 1080 1280 çarpı 720. Bu en iyisi. Kısa yolları en son göstereceğim. Burayı da direkt birazcık kopyalayın. Hemen bekliyorum. Evet. Burası en iyisi. Bakarak normal mesela yüksek. Yani şey yapabilirsiniz. Bilgisayarınız iyiyse bunları kendinize göre iyi yapabilirsiniz. Yani böyle kısa yollar. Şimdi en önemlisi burası. Şimdi size göstereceğim. En alttan başlayalım. Oyun yakalama. Tabi bunları sesi aç kapı. Bunlara gerek yok. Bunlar hiç önemli değil. Şu dördü önemli. Kaydı başlat. Böyle yapıp istediğiniz kısa yolu yapabilirsiniz. Ondan sonra page down home yaptım. Kaydı duraklatıp şey yapabilirsiniz. Ondan sonra tekrar oynatma, bunu da yapabilirsiniz isterseniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz yani. Ama o kadar her tuşa bastığınızda farklı bir şey olmasını istiyorsanız yani isterseniz yapabilirsiniz. Yani bu kadardı. Ondan sonra zaten videoyu çektikten sonra dosyalardan şöyle size gelecek zaten. Bunlar boş videolarım falan. Böyle size videonuz gelecektir. Videoyu çektikten sonra hemen şöyle seni bir çıkaralım. Böyle edilmişi değişiklikleri var. Değişiklikleri kaydedilsin mi diyor. Ben iptal hayır diyeceğim. Çünkü ben zaten ayarlarımın hepsini yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Aha bu videoyu kaydı durdur deyip burada zaten yazı çıkacak. Yazı çıkmadıysa sizde bir hata oluşmuştur. Bir daha çekmeniz lazım. Burada bir yazı çıkacak. Kaydedildi diyecek. Burada bir tane sahne geçişleri var. Bunu da biz MC yaparsanız daha iyi olur.
Eğer geçiş sahnesi falan yapacaksanız. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. YouTuber olmayı öğrettim size. Bir sonraki şeyde hatta hazır gelmişken size şey göstereyim şöyle. Hemen kanalımı hemen size şey yapayım. Ben bir kanalımı açıp geliyorum. Videoyu duraklatmak zorundayım şimdilik. Mesela ben şu an tek tuşa bakıp duraklatacağım. Siz şey yapacaksınız. Tabii sizde birazcık uzun sürecek. Evet arkadaşlar, şu an size şöyle gösterdim. Şu an kendi yerimdeyim. Buradan oluştura basmanız lazım. Video yükle deyip canlı yayın da başlatabilirsiniz tabii. Dosya seç diyeceksiniz. Şöyle. Burada zaten sizde o video gözükecektir. O videoyu yaptıktan sonra zaten burada şey gözüküyor. Mesela herhangi bir video şey yapalım. Video yükle diyelim. Hadi bakayım. Dosya seç. Mesela şunu yükleyelim diyelim. Bu tabi kısa, çok kısa bir video. Daha hiç olmaması gereken bir video. Bu video boş yani. İstediğiniz başlığı yazın. Burada açıklamaya da istediğinizi yazabilirsiniz. Şöyle ileri diyelim. Altyazı ekleyebilirsiniz. Bitişik ekran ekleyebilirsiniz. Kontroller, buraya okumanıza gerek yok. Bak burada görünürlük olacak. Şöyle hemen ileri dedim. Bak şimdi gizli. Liste dışı video herkesin izleyebilir. Siz bunu yapın. Eğer ilk gösterim olarak şey yaparsanız da iyi olur. İlk gösterim olarak da yapalırsanız ilk gösterim olarak yaparsanız da gene iyi olur. Şey, o video büyük bir ihtimal kanalıma şimdi gitti, ben onu gene sileceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu video için kanalıma büyük bir abone olmanızı istiyorum. Yani bedava benim için çok güzel bir hediye. O yüzden kanalıma abone olmanızı istiyorum. Lütfen bana kanalıma abone olun. Yani abone olun yani. Başka bir şey diyebileceğim bir şey yok. Şöyle videolarımda kendim like'layayım. <laughs> Şöyle hani 2 like falan 1 like alıyorum. Hani çok kişi özledi. Mesela 24 kişi izlemiş. Ve şu an sadece abonem 7. Vallahi. Başka bir şey yok yani. Kanalımıza abone olun. Yani dedim hepsini. Bugünkü videomuz valla gördüğünüz gibi 12 dakika oldu. Daha sonra konuşma yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.